Şimdi mesela çok yakın zamanda kendisini çok şey bildiğini düşünen birisi, Kur'an-ı Kerim'deki bir ayette şahitlikle ilgili Allah-u Teala bir konuda şahitlik yapılacaksa, o şahitlikte ya iki erkek şahitlik yapsın ya da bir erkek iki kadın şahitlik yapsın diye ayet var. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde öyle duruyor. Hem de tefsir dalında çalışmış birisi diyor ki, humanizmin Birleşmiş Milletler'in koruması altında olduğu, Avrupa'da insan haklarının evrensel beyannameye dönüştüğü, kadının erkeğin eşit sayıldığı bir dünyada, ben bu ayeti bir bilim profesörüne, ekonomist bir kadına anlatamam. Diyebileceğim tek şey vardır diyor. Bu, Orta Doğu'daki, o çağlardaki kadın düzeyini yansıtıyor. Bu çağdaki kadın düzeyini yansıtmıyor. Kur'an da o çağlara hitap ediyor zaten, size hitap etmiyor. Alınmayın ne olursunuz bundan diye teklifte bulunabilirim diyor. Resmen Kur'an-ı Kerim'in koca bir ayetini yok kabul ediyor. Niye yok kabul ediyor? Bunu Avrupalı kadınlara izah edemem ben diyor. Ben de bir profesörüm. Sen ne biçim profesörsün diye kınarlar beni demek istiyor. Kur'an'ından, Allah'ın şeriatının en temel prensiplerinden sıkılıyor. Bu sıkılmayı ben inkar ettim Kur'an'ı değil de başka bir gerekçeye dayandırmaya çalışıyor. Ebu Hanife'nin rahmetullahi aleyh içtihadıyla bunun bir benzerliği yok ki. Bu kör taklitçi. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh dinini yüceltmek için çalıştı. Allah'ın kitabına hizmet etmek istedi. Bu kendi akademik kimliğine hizmet ediyor. Bununki içtihat değil. Bununki fitne. Ebu Hanife'ninki içtihat. Bunda sıfır idrak var. Çünkü mümin idrakli değil. Allah'a teslimiyetinde sorun var. Ama Ebu Hanife mümin, muvahhid bir insan olarak Filanca konuda şöyle olur diye zannediyorum diyor. Peygambere karşı çıkmak için değil. Zaten ayet hadis olan konularda konuşmuyor. Önüne gelen içtihat konularında konuşuyor. Rahmetullahi aleyh. Biz gayet rahat bir şekilde diyoruz ki, ulemanın ihtilaf halinde olması, dün ve bugün kesinlikle tabiidir ve gereklidir. Tabii olmayan bir, alimlerin bu ihtilafı bireysel menfaatleri için kullanmalarıdır. O zaman zaten bu adam gibi alimlik standartlarının dışına çıkmış olurlar. Biz onların peşinden gitmeyiz. Alimliklerinin gereğini yöresel menfaat için, ırkçılık için kullandıkları zaman zaten Kur'an ekseninden dışarı çıkmış olurlar. Birinci itiraz bu. Yani farklı gördüğümüz. İkincisi de alimlerin içtihat farklılıkları, görüş ayrılıkları çoluk çocuğun elinde oyuncağa dönüştüğü zaman risktir. Bir arabanın kadranında 120 kilometre sürat yapabilir diye bir şey olması ve usta bir şoförün otobanda onunla 120 kilometre yapmasında bir tehlike yoktur. Tehlike, trafik kuralına uymayan, uyamayan bir çocuğun eline o aracın düştüğü zamandır. 10 yaşında bir çocuk direksiyona geçer. 120 kilometre süratle otobanda araba sürerse bundan kaza çıkar. Ustaların elinde, akıllı insanların elinde kaza çıkmaz. Alimlerimizin internet sayfalarında laubali bir şekilde münakaşa edilmeleri, münakaşalara çekilmeleri, sözlerinin sağa sola taşınması veya şimdi birisinin kameralar önünde meşhur olmak için bir alemin arkasına sığınıp öbür alemi şöyledir böyledir diye tenkit etmesinde sorun var zaten. Alimlerin içtihat tartışmalarında sorun yok. Daha sonra gelenlerin alimlere horoz dövüşü yaptırmasında sorun var. Benim alimim senin aliminden güçlü kavgalarından kıyamet kopuyor. Başımıza gelen felaket, Ebu Hanife'nin karşısında 100 tane müçtehidin cevap verip vermemesinde değildir. Ebu Hanife hepsine cevaplarını verdi zaten. Dik durdu. Rahmetullahi aleyhim cemiyan.
Ama 1400 sene sonra gelip o ehli sünnet midir, bu mutezile midir, bu nedir diye ümmeti Muhammed'in mezarındaki insanları, mezarlıktaki insanları kaldırıp onlara kefenleriyle horoz dövüşü yaptırır gibi dövüş yaptırtmak, alimi alime kırdırtmak ve bundan derginin satılmasını sağlamak, senin programının izlenme oranını artırmak, budur tehlikeli olan. Ayıp olan, ümmeti Muhammed düzeyinin altına düşmüş olan da budur zaten.